Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifiyle geldim. Hem pratik hem de çok az malzemeli, hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi arkadaşlar. Ceviz, fındık, fıstık kullanmıyoruz ama bir o kadar da lezzet kazandırıyoruz. Gelelim tarifine, nasıl yapmışım? Buyurun tarifine geçelim. Önce şerbetini hazırlayalım. Bir buçuk barda, e, su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı su kullandım şerbeti için. Ancak daha sonra e, yarım ölçü daha yapmam gerekti. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı şeker tekrar koyup kaynatmam gerektiği için malzeme listesini alta iki su bardağı olarak yazacağım şerbetini. Siz de ona göre yapın. Hamuruna geçelim. Yarı, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarine yarım su bardağı toz şeker ekleyip bir yumurta ekleyip elimle karıştırdım. Bütün malzemeleri videonun altına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. bir çay bardağı Hindistan cevizi, iki su bardağı un ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu ilave ettim. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Güzel bir bir hamur yoğuruyorum. Kıvamına göre un eklemesi yapacağım. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişir. Unun kalitesine göre de değişir. O yüzden her zaman kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Yarım su bardağı daha ekledim. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Ee, dediğim gibi sizin yumurtanız küçük olur veya e, ununuz çok az su çeker, sıvı çeker. Unumuzu mutlaka kontrollü ekleyelim. Kurabiye hamuru gibi yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz e, rulo yapıp e, bıçakla kesebilirsiniz. İsterseniz böyle pratik bir şekilde yuvarlayıp koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Yaptığım e, yuvarlakları Hindistan cevizine buluyorum. Altını üstüne her yanını Hindistan cevizine bulayarak yağladığım fırın tepsisine diziyorum. Evet, yüz yetmiş derecede alt üst ayar fırında üzeri hafif pembeleşip kızarana kadar pişiriyorum. on sekiz yirmi dakika bir sürede pişiyor arkadaşlar. Hemen şerbetimize bakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. beş dakika kadar kaynattım. Limonum şu anda evde olmadığı için çok az bir limon tuzu attım. Bir çimdik kadar. E, limonunuz varsa birkaç damla limon sıkın ve ocağın altını kapatın.
Evet, tatlılarımız pişti. Gördüğünüz gibi çok fazla kızartmadan pembeleşir pembeleşmez aldık ocaktan. Hemen e, fırından çıkar çıkmaz sıcakken ılık şerbetini döküyoruz arkadaşlar. Çok önemli çünkü şerbeti hemen çekmeyen bir e, hamur. O yüzden mutlaka fırından çıkar çıkmaz sıcak sıcak şerbetini dökün. Şöyle üzerine dökünce fırın tepsisine yayılıyor şerbet de az olduğundan. Ee, içlerine atıp iyice çekmesini sağlıyorum şerbeti. Tatlıları soğutmadan şerbetinizi mutlaka e, yedirin. Evet, bu ölçüden sonra yarım e, ölçü daha şerbet kaynatıp dediğim gibi üzerine tekrar döktüm. E, malzeme listesine videonun altında mutlaka bakın. Şimdi şerbetini çeksinler. Benim çok zamanım yok. Akşam oluyor. Bakın hava kararmaya başladı. Yarım saat kadar dinlendirebildim arkadaşlar. Üzerine hemen Hindistan ceviziyle süsleyip servise hazır hale getiriyorum. Hemen şöyle bir tanesini e, size göstereyim nasıl göster e, göründüğünü. Kalbura bastı gibi çok sert değil, kıyır kıyır değil. E, bulut gibi çok hafif, e, çok yumuşak da değil arkadaşlar. Tam kıvamında, böyle şekerpare kıvamında e, güzel bir tatlı oluyor. Denerken bunları göz önünde bulundurun. Kıyır sevenler zaten kalbura bastı şeklinde tatlılar yapabilir. E, gayet pratik ve güzel arkadaşlar. E, umarım beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. İyi bayramlar.